Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoya başlıyoruz. Brawl Stars oynayacaktım bugün aslında normalde. Ama vazgeçtim. Onun yerine bugün Minecraft oynayacağız. Ama nasıl? Minecraft. Minecraft'ta böyle değişik bonuslar bulacağız. Şimdi bir takım şalkırları hazırlayacağım. Ve bu şalkırları yanımıza götüreceğiz. Evet, şimdi giriyoruz Minecraft'a. Bu Minecraft özel olarak hazırlandı. İndirme linkini normalde koyardım ama koyamıyorum çünkü iznim yok. İzinleri almaya başlayınca belki koyarım. Neyse. Açılıyor şimdi yavaşça. Bu arada bunun indirme linkini belki bir gün açıklarım. Ama bugün değil. Neyse, internetimizi de kapatalım. Durun, kapatamadım. Kapattım. Tamam, çok güzel. Evet. Gelelim hemen, Ladingo yazıyor. Hay ben senin reklamına. Neyse abicim atla. Neyse. Arkadaşlar Minecraft oynarken kesinlikle interneti kapatın, yoksa sıkıntılı durumlar olabiliyor. Ben kapatmadan az önce ne olduğunu gördünüz. Birazcık çabuk yüklense. Bu mod birazcık mod paketleriyle beraber geldiği için birazcık yavaş yükleniyor. Bir de fazla kasıyor tabii. Neyse ama Minecraft'ın %100 aynısını yapmışlar bunun. Hemen girelim. İlk başta ne yapacağız biliyor musunuz? Normal kolay olsun bence. Zorlanmayayım. Survival ilk önce crafting'e geçeceğim. Crafting'den kendime birkaç eşya ayarlamam lazım. Çünkü sonuçta boss keseceğiz. Neyse, yükleniyor. Biraz geç yüklenebilir. Evet arkadaşlar, geldik Minecraft dünyamızdayız. Uçalım hemen. İlk önce köy bulacağım. Çünkü köyde oynayınca genelde daha eğlenceli oluyor benim için. Bulup hemen geliyorum. Arkadaşlar köy bulamadığım için burada başlatacağım oyunumu. Olmazsa artık ev yapacağız. Şimdi en basitten bir tane demir kılıç alacağım. En basitten bir tane demir kazma alacağım. Ve en basitten bir tane de balta alacağım. Onun dışında başka bunları almak istiyorum. Kesinlikle bunları almak istiyorum. Bunları vallahi bir şey demeyin gençler, ben bunları istiyorum. Bunlar. Bir tane de şalkır alacağız şimdi. Şalkırları. Şalkırı buradan buluruz. Hangi renk şalkır alsam, hangi renk, hangi renk. Ben kırmızı mı alsam? Yok. Kırmızı renk güzel. Beyaz şalkır alacağım.
Neyse, şalkırımızı aldık. Çok güzel. Şimdi şalkırımızı koy, yanlış şey. Şalkırımı koydum. Açtım. Koyuyorum hepsini arkadaşlar böyle. Böyle yani böyle mutlu sefer başlarken gibi olduğu gibi. Tamam. Neyse hemen silelim. Evet gençler, videoyu durduracağım. Evet gençler, ayarladım her şeyi ve başlıyoruz. Hemen geliyorum, şalkırımı açıyorum. Kazmamı alıyorum. Direkt şalkırımı kazmamla kıracağım. Böyle bir şalkır olması bence çok güzel çünkü içinde itemlerinizi saklayabiliyorsunuz ve hiçbir şekilde uğraşmıyorsunuz. Durun birazcık ses kısayım. Bu seferki serinin adı çok değişik olacak. Böyle ev serisi gibi yapacağım bugün bu seferki seriyi. Neyse hemen koyalım şalkırımızı. Her şeyimi alacağım bu sefer. Bir de fişek yapmayı planlıyorum ehliyet RAM için. Şöyle şunu şuraya dizeyim. Neyse daha sonra halledelim. Kılıcım niye düşmüş? Neyse. Hemen kıralım. Alalım. Neyse yavaşlayalım dur. İlk önce yatak için malzeme toplasam daha iyi olacak gençler. Çünkü burada geceleri çok zor oluyor. Ve çok fazla yaratık çıkıyor. Neyse hemen şuradan bir tane odun toplayıp crafting yapayım. Bari arası başlamışken şunları da takayım da zırhım olsun biraz. Şurada bir tane ağacımız var, onu hemen kıralım. Evet çok güzel, bu kadarcık yeter şimdi. Zaten ben beleşçiyim arkadaşlar. Köyden köye gideceğim. Ama bir yandan da acıkıyık tabii. Şurada buğday gibi gözüken yer var ya. Orası işte pardon, al bakalım. Arkadaşlar bu arada buradaki yemekler de değişik. Bakın pastırma çıktı. Pastırma ne alaka acaba? Neyse. Bakalım kaç dakika olmuş video? 4 dakika olmuş. 10 dakika video yapmayı planlıyorum çünkü çok uzun süre yapmayı sevmiyorum. Benim de acıkacağım sonuçta. O zaman daha çok uğraşacağım. Daha bir de bunları bir de pişirmesi var tabii. Bakın mesela şimdiden acıkmaya başladık.
Gençler kasıyor bu oyun. Çünkü haritayı daha yeni yükledim. Birazcık bekleyelim 3 saniye kadar. 3 saniye oldu, tamam. Keşke kürek alsaydım. Burada kum var ya, kumla şey yapacaktım. Eve cam yapacaktım. Neyse hemen şuradan toplayalım azıcık. Hemen bunları alalım. Çok az alacağım ama. Envanterimde yer kaplamasın. Hatta durun ya, ben şalkıra koyarım bunları. Olmazsa. Hemen şurayı da kıralım. Hemen şurayı da kıralım. Şurayı da kıralım. Bol bol alacağım bu sefer arkadaşlar kumu. Biliyorsunuz ki bir tane Minecraft videomuz vardı. Çok iğrenç bir şeydi yani. Minecraft oyunu yapmışlar. Ama şöyle. Bildiğin komple reklam yapmışlar arkadaşlar. Neyse hemen şu kumları şalkımıza koyalım, yanlış koyalım ama neyse. Şunları koyalım. Şunları koyalım. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Yemekleri koyalım arkadaşlar. Kazmayla taş bulduktan sonra pişireceğim ben bunları. Ve ölme ihtimalimize karşı ölümsüzlük totemi aldım. Çünkü ölürsem eğer büyük problem. Arkadaşlar niye gidemiyorum? Ha, eğilmişim. Ama bir eğilmedim. Çünkü bakın bu oyunda eğilme butonu belli değil gördüğünüz gibi. Neyse hemen devam edelim. Neyse birazcık yavaş gidelim de. Oyun çok kasıyor. FPS bayağı bir düştü. De beyaz odun toplayayım diye. Aa baksanıza burası aslında yapmak için çok güzel. Neyse hemen evimizi yapalım. Böyle küçük minnoş bir şey yapacağız. Ben tavukları öldürmeyeceğim arkadaşlar. Tavuklar iyi doygunluk veriyor ama ben istemiyorum. Şimdi hemen toplarsam tamam. Çok güzel. Bayağı iyi de XP geldi ha. Bir level oluruz şimdi. Hoppa, hoppa. Evet. XP'miz de geldi ve bir level olduk. Neyse hemen şu ağacı kazalım. Şöyle iki tane ağaç kazsam bir tane ev yapacağım küçük. Sonra evi büyüteceğim.
Hemen kazalım, kaz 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 kaz. Bir de arkadaşlar tablette oynuyorum çünkü bilgisayarım yok sizin diğer YouTuber'lar gibi. Ve akşam oluyor galiba. Evet, akşam oluyor. Hemen bir tane daha ağaç kırayım. Hemen çabuk çabuk çabuk. Sonra hemen bir tane yatak yapacak kadar malzemem var. Şalterımda da bir tane gün var. Keşke şalter koymasaydım, hemen yapardım. Hemen şalter koyalım. Alalım yünümüzü. Hemen crafting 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 çabuk. Eyvah, kapatamadım. Neyse. Hemen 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 yatak yatak yatak. Tamam, güzel, yatağımız geldi. Evet, hemen yatıyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu bölümün sonuna gelelim. Uyandığım zaman. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu bölümün sonuna gelelim. Bir sonraki bölüm ev yaparım. Ama birazcık daha ağaç toplayayım. Öyle bitireyim bari videoyu. Bir iki tane ağaç kullandım. Ev yaparken lazım olacak. Şu ağacı da kırayım gitsin hemen. Evet, tamam arkadaşlar, bu ağaç da yeterli şimdi. Neyse arkadaşlar, videoyu bitirin. Kanalıma abone olmayı, video bildirimleri açmayı, abone beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize görüşürüz. Bay bay.